Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte Stickman Party oynayacağız. Ablacığım ilk oyunumuzu seçerek başlayabilirsin. Evet. Hadi bakalım. Ay. Oo, onu ben de bilmiyorum. Ben şu tavuğu çok sevdiğim için tavuk yakalamayı seçtim. Evet, hayaletleri de çok severim. Bir tane de turta patlatma yüzümüze. Şu zombiyi ben çok seviyorum be. Şu ben zombiyi bir seçeyim. Zombi efsane oluyor. Bu arada arkadaşlar sadece ve sadece iki kişi oynuyoruz. Direkt buradan başlattık. Ee, yarış oyunu seçebiliyor muyum? Tamam o zaman. Bu son oyunumuzda hayalet oldu. üç, iki, bir başla. Abla bütün her yeri mavi yap. Ay bayıldım. Ay ben niye bayılıyorum ya? Hehe, çaldım bütün hepsini. Uuu, çok iyiyim. Yes. Evet arkadaşlar ben kazandım. İkinci oyunumuza geçelim. Ağlıyor Yağmur. Ben de dans ediyorum. Bıs, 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 bıs. Tavuk yakala ve koy. Gel buraya tavuklar, gelin buraya. Yakaladım sizi. Gel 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 gel. Yas yas yas. Ay yakalayamadım. Heh, yakaladım bir tane. Çekil. Hop. Yas gel. Totondan yakaladım. Aa, Yağmur'unkine koydum. Hayır. Neyse. Gelin buraya. Sizi pis tavuklar. La ben niye yakalayamıyorum? Heh. Yakaladım be. Bunlar da ne kaçamak tavukmuş be.
Ben kazandım.
Tüh ya. Evet arkadaşlar reklam çıktı, kapat direkt. Kapat kapat kapat. Lan. Heh. Tüh ya. Arkadaşlar şu interneti bir kapatalım. Yani yoksa reklam çıkıyor.
Oo abla bunu çekip balıklarım yakalıyorsun. Aa, birkaç da iki kuş. Hop. Gel bil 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 bil. Oy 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 oy. Hop. Şuraya bir tane A. Yes. on yediye on üç olarak yendim arkadaşlar. O bizeni görmüyorsunuz ama çektiğim video size önemli değil zaten. İzleyin, eğlenin, like atın ve abone olun. Şimdi senin kafana bir tane turta yeme vakti. Senin kafana turta yeme vaktin gelmiş abla. Şak. Hayır. Olmadı. Lan. Hayır. Kafama attı ya. Lan. Ya ama ölmüyorsun. He. He, kafasına yapıştı. Kaç. He he, gitti oraya. Hmm, kafana atacağım bütün turtalarımı. Yes. İkiye bir yendim. Ya yağmur ilk başta yapınca ben atamıyoruz oldum ya. Güzel, dokuz olduk. Ablam da üç. Daha dokuz oyun. Boş ver. Basketi al. At. Oldu mu? Olmadı. Çarpı iki mi alıyoruz burada? Basket atacaksın abla. Oo, çarpı üç. Salak çarpı üçe deyip. Ya. Güzel, yine buradan attım. Bunun altına geçip yapabiliyor. Hadi be. Lan ben neyim? Maviymişim. Ben de kırmızı sanıyorum kendimi. Allah'ım. Attım. Ana ben harbiden mavi oynadım. Yes, yes, yes. Ben kazandım. Nerede? He? Ablam yine üzülüyor. Abla kaç kaç hayalet çıktı. Ay zombi çıktı. Zombiden kaç. Yoksa zombi olursun. Ve ben kazandım. Zombiye yakalanmaman lazım.
Aha abla bak, bunu herkes bilir. Gel çabuk. Bak ben uzun güzel bir rakip istiyorum. Güzel bir rakip istiyorum diyorum. Keşke botları da çağırsaydık ya. Laskeri kişiler de olurdu. Bugünkü videomuz kısa olacak tabii ki. Sadece tek bir tur olur.
Hayır olmuyor.
Al, al şu bombayı. Ben bu bombayı <laughs> sevmiyorum. Git, verme bana.
Aa!
Hayır, patladı. Hem sen niye kafama vuruyorsun? Kafama vuruyor arkadaşlar ya. Vurma. Hey, hayaletten kaç, hayaletten kaç. Aa, ben şuraya. Bana mı geliyor? Aa, konsolum bozuldu. <laughs> Ya burada hayalet arkadaşlar. Yes, ben kazandım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda
Bir tur daha oynayacağız arkadaşlar.
niye?
İşte.
İyi, tamam. Ama bak bu kez iki kişilik ama evet olacak bu kez bu. Ben şampiyonluğa basacağım. dokuz.
Hı.
Tam yedi oyun seçiyoruz. İlk ben seçeyim bir kez. Tamam, seçtim. Benim baş koyamadığım süper oyunumu seçeceğim.
Ya hadi.
Ee, ne olsun? Patak! Dinozor en sevdiğim. Ama pek de sevmem. Bu ne? Dövüş mü? Hareket si it. Hareketsiz it. O ne la? Tıkla. Tıkla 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 zamanı.
Ya.
Tıkla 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 zamanı. Tıkla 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 zamanı. beş beş beş. Yap abla yap. Sen kırmızısın. Koş koş koş. Yes. Ben kazandım. Bobları bile yendim. Ben artık üçüyüm.
Abla koş. Biz koşmayı unuttuk. Yiyecek bize. Kaç, beni yedi. Abla kaç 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 kaç.
Ben kazandım.
Kazandın. Ya abi ilk ben yedi ya. Ama ben ileri gitmeye basmayı unutmuşum ya. Of ya. Ablam nasıl kazandı ya? Ben onu merak ediyorum. Aa tavuk yakala. Gel. Gel buraya. La. Gel buraya tavuklar. Gel buraya. Hehe. Ben çok fena yakalıyorum. Aa gelin. Çekilin. O tavuklar benim. O tavuk benim. Çekil. O tavuk benim. Yeah. Ben kazandım.
En son.
Ben kazandım. Ben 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 kazandım. Beni ittirme. Yes. Allah bu ne? Aa.
Hı? Anlamadım onu.
Ben de anlamadım. Neyse boş ver. Ya ben hiç puan alamadım var ya. Çünkü direkt aşağı atladım. <laughs> Evet, ben ağlıyorum arkadaşlar. Ya. Ya. Ha, anladım durunca. Yes, ben aldım. Evet arkadaşlar, sağdaki, bu arada arkadaşlar sarı oyuncu her oynadığımızda bayağı iyi oynuyor. Değil mi? Çok iyi oynuyor nedense.
Hı.
Üç kere yenmiş lan adam. Helal olsun. Tıkla tıkla tıkla. La ben nasıl en arkadayım? Haha ben yendim, ben yendim, ben yenmek istiyorum.
Birinciyim.
İkinciyim, üçüncü, dördüncü de yeşil.
Kimse kaybetmemiş.
Bir dakika, bana iki. Buna iki, ona nasıl?
Bu ne?
Abla o kırmızı yerlerde durma.
Ama.
Patladı Yağmur, patladı. Ah, son anda. Hmm. Hmm. Tın, tın, tın. Tüh arkadaşlar, bugün de yeşil kazandı. Bugünkü videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.